Ee, sen de bunu gerçekten hem türkülerini hem o havalandırdığı ezgileri sazınla en güzel şekilde temsil ediyorsun.
Evet, Karabük'ün girişindeyiz arkadaşlar. Mustafa Kemal Atatürk'ün eserlerinden Demir Çelik Kara Fabrikası'nın giriş alanındayız.
Senden şimdi yine güzel bir e, eser dinleyeceğiz. Yine üstadın eserlerinden bir tanesi.
Evet, Neşet Usta'nın vefatından kısa bir süre önce yazdığı bir türkü var.
Mekan cennet olsun. Memlekete kazandırmış olduğu ağır sanayi hamlelerinden birisiydi.
E, onu okumaya ömrü yetmedi ama daha önceden gençliğinde yanlış e, bilgi vermeyelim ama sanırım Aşık Veysel'in sözlerinden bestelediği bir türküsü vardı.
Ha, yani.
Daha sonra ona böyle bir söz yazmış, artık komple benim olsun bu türkü, benim sözlerimden
Evet.
Yavaş yavaş ağır sanayi bölgesine doğru yaklaşıyoruz.
olsun diye. Onu kendisinden dinleyemedik. Biz türküyü bildiğimiz için eski halini öyle kendimizce yorumluyoruz. Sözleriyle biraz böyle e, son zamanını verdiği psikolojiyle yazdığı bir türkü olduğu için özellikle okumak istedim.
Evet. Gördüğünüz gibi
Onu bir veda şiiri gibi zaten hep e, öyle yayıldı.
Evet. Evet.
buradan başlıyor.
Evet. Tabii ki. Evet. Keyifle dinleyeceğiz. Evet, Özkan.
Şöyle gerçekten devasa bir şey. O günün koşullarında yapılmış müthiş bir eser.
Bayağı da büyük Hüseyin.
Müthiş bir, müthiş, müthiş,
Nereden nereye kadar? Ama işte filtre takmamışlar, zehir saçıyor.
müthiş.
Şuna bak.
Keşke özelleşmeseydi, devletimizin elinde kalsaydı. Evet.
Oraya kadar devam ediyor Hüseyin işte.
Tabii tabii. Şöyle müthiş kuleler, soğutma kuleleri hala devam eden ağır sanayi hamlemizi.
Bu tarafa da onları yerleştirmiş.
Evet, Türkiye'nin kalkınması için çok önemli bir sanayi hamlesi. Burada bitiyor. Emeği geçen başta Mustafa Kemal Atatürk ve bütün çalışma arkadaşlarına Allah razı olsun.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun diyoruz.
Amin, amin, amin.